Ya işte ben yiyorum da veremiyorum da onu yapıyorum bunu yapıyorum, sürekli ağlar durumdalar. Ve gerçekten ben de öyleydim. Ta 32 kilo verene kadar. Sürekli şikayet, evet 32 kilo verdim ben.
32 kilo mu verdin sen?
Sonra
Kalori hesabı yapmak doğru bir şey mi?
yediğim şeylerden dolayı suçluluk duyarsam, kilo almaya inanırsam kiloyu alırım. Peki nasıl zayıflayacak? Nasıl kilo verecek?
Kendi kendine mümkün mü?
Mümkün.
Nasıl mümkün?
Evet. Aslında ben bunu öğretiyorum tam da olarak.
Efendim Meltem Şarkışlalı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Şaşırdınız çünkü bugün Meltem Şarkışlalı konuk koltuğunda uzmanlık alanlarına bilgi verecek. Ben Meral Karadağ'da sevgili dostum, sevgili arkadaşıma sorular yönelteceğim. Evet Meltem, nasıl bir his orada olmak?
Güzel bir his. <laughs> Evet. Ben hep senin koltuğundaydım. Hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin kendi YouTube kanalına. Şimdi yaşam danışmanısın ve zayıflama koçusun. Efendim Meltem Şarkışlalı özellikle bu işler üzerine uzun yıllardır eğitim alıyor ve uygulamaları var, çalışmaları var.
Evet.
Bunlardan bahsedeceğiz şimdi.
Evet, şimdi konuk koltuğunda benim.
Çağın konusu.
Şöyle biraz resmi oturayım.
<laughs> Çağın konusu zayıflama, obezite, duygusal açlık.
Evet.
Bunun bir psikolojik altyapısı da var. Sen çalışmalarının ışığında bunları söylüyorsun zaten.
Evet. Neden biliyor musun?
Değil mi? Neden?
Çünkü ya herkes gidemiyor. Yani işte biz mesela bölgesel zayıflama üzerine de çalışmalar yapıyoruz.
Hı.
Takip de ediyoruz. Ama şu anda belki evinden izliyor. Belki çocuğu var. Belki çok çaresiz gelemiyor. Ve parasal olarak, maddi olarak imkanları yok. Peki nasıl zayıflayacak? Nasıl kilo verecek?
Kendi kendine mümkün mü?
Mümkün.
Nasıl mümkün?
Evet. Aslında ben bunu öğretiyorum tam da olarak.
Hı.
Yani şimdi Meral'cim şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Mesela biz az önce çok güzel şeyler yedik değil mi?
Müthiş bir sofrada oturduk.
Evet sevgili Bediyacığım.
Evet. <laughs>
Şimdi ben yediğim şeylerden dolayı suçluluk duyarsam ve kilo vermeye inanırsam kiloyu alırım.
Hı.
Pardon, kilo almaya inanırsam kiloyu alırım.
Yani yerken bir motivasyonu düzeltmen lazım.
Şimdi baştan anlatmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi aslında konuya şöyle girmek istiyorum. Mesela şu anda 10 kilo fazlalığı olan birisini düşünelim. Ya da doğum yapmış ya da erkek fark etmez.
Hı.
10 ya da 15 kilo fazlalığı var.
Hı.
Ve toplam 5 yıldır bu kiloda diyelim.
Evet.
Diyelim ki 80 kiloda.
Tamam.
5 yıldır. Ve bu kiloyu her pazartesi diyete başlıyor ya da her yaz başında deniyor, sezon başında deniyor, sürekli deniyor. Fakat kendisini deli gibi yemek yerken buluyor.
Hı.
Gece televizyonun karşısında yemek yerken buluyor. Ve bu kişiler Milyonlarca diyet listesine denemelerine rağmen, bak milyonlarca diyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok çaresizler. Diyor ki çok ciddi aç kalıyorlar, yemek yemiyorlar, spor yapıyorlar ama diyor ki ben yine kilo veremiyorum.
Hı. Orada bir de döngü tersine değil mi? Yani gün boyu aç kalıyorsun ve her nedense akşam bir şey izlerken yemeği neden?
Ona geleceğiz. Ona geleceğiz.
Ha.
Şimdi ondan önce şöyle söylemek istiyorum. Şimdi vücudumuzun alıştığı bir kilo var Meral.
Hı.
Ben o kiloyu kodlamışım.
Hı.
80 kiloya kendimi kodladım.
Hı.
Deli gibi bir diyet yapıyorum. Hani o detoks kamplarına gidip çok hızlı bir şekilde kilo veriyorlar ya.
Hı hı.
Deli gibi diyet yapıyorum ve o kiloyu veriyorum.
Hı.
Tamam ama ben bir ay sonra, hatta 2 hafta sonra tekrar hop 80 kiloya geri geliyorum. Ne oldu? Ben aç kalmıştım hani.
Hı.
Günlerce aç kaldım, acı çektim. Belki sadece salata yedim. Çok ciddi açlıktan uyuyamadım ama kilo veremedim. Yine aynı kiloya geldim. Neden biliyor musun?
Hı.
Çünkü hücrelerin yağ hafızası var.
Hı.
Yani beynimiz karar veriyor buna. Diyor ki 80 kiloydu. Birdenbire kilo verdi. Tehlikeli alanda ben alıştığım kiloya tekrar geri getireceğim. Seni tekrar getiriyor. Yani sen o kadar çabalıyorsun kilo vermek için ama tekrar seni alıştığın kiloya getiriyor. Yani neye karar veriyor? Sen iradesizim desen de beynin karar veriyor buna.
Hı. Yani bilinç dışı bir eylem var orada.
Aynen, bilinç dışı, bilinçaltın karar veriyor. Diyor ki bu kilodasın, alıştın, güvenli alan burası, burada kal. Yani sen istediğin kadar dünyanın en güzel yöntemini dene. Bak, yağ aldırma operasyonları yapanlar var. Mide küçültme operasyonları yapanlar var. Bir süre sonra aynı kiloya geliyorlar. Biliyorsun sen de öyle çok doktor konukları aldın.
Evet. Evet, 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 evet.
Diyor ki yani bir yıl sonra o kişi yine eski kilosundan daha beter hale gelebiliyor ya da 2 yıl sonra.
Kesinlikle bir yıl sonra.
Neden? Çünkü aslında o kiloya inanıyor. Bilinçaltı artık onu yeniden o kiloya getiriyor. Yani bu bir seçim hakkı. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben karar verirsem, genellikle mesela sigarayı bıraktırırken de öyle olur.
Hı. Hı.
Ya ben seçenim bu dünyada ya, karar verenim. Yani ben gelen danışanlara da onu anlatıyorum. Diyorum ki ben karar verdikten sonra ve bu seçimi yaptıktan sonra birileri gece gelip ya da gündüz gelip benim ağzıma yemekleri zorla mı tıkıştırıyor? Yani benim önüme onları, evet, benim onları o yemekleri sizin önünüze zorla mı koyuyorlar?
Özgür iradenle yapıyorsun.
Hayır. Bile isteye koyuyorsunuz ve yiyorsunuz değil mi? Kendini tutamıyorsun ve
Yahu gece kalkıp fıstıklı helva kavuran var yani. 11'de 12'de.
fıstıklı helvayı geç, bir sürü şey var.
Yapan var yani.
Evet ama işte bunu söylemeye çalışıyorum.
Ben yapıyorum.
Yani ben karar vermelerini sağlıyorum. O kararı bir kere sen oturttuğun zaman bilinçaltında ben yemeyenim dediğin zaman, Hiçbir şekilde o yiyeceği yemezsin.
Hı. Hı.
Ama o kodu girmen gerekiyor. Onu söylemeye çalışıyorum.
Peki, yani sen sonuçta herhalde danışanlarına önce böyle bir brief veriyorsun. Anlatıyorsun sisteme.
Aslında evet, öyle anlatıyorum ya da YouTube kanalından da yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı.
Meral, bir örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi hayatı boyunca diyet yapan pek çok kişiyle tanıştım ben. Sen de tanıştın değil mi?
Kendimi tanıyorum zaten. <laughs>
Sen değil ama ben yıllarca diyet yapmaya çalışan, yıllarca kilo vermeye çalışan pek çok kişi ve acı çekiyorlar bunlar. Maydanoz suları içerek acı çekiyorlar, sürekli diyet yaparak acı çekiyorlar, yedikleri her şeyden suçluluk duyuyorlar. Ya hayatı boyunca diyet yapan birisi yok zaten yani. Yok, var mı?
Mümkün değil.
Ben göster bana.
Yok, mümkün değil zaten.
Yok ya, yani öyle güzel bir mutfağımız var ki. Ben mesela köy kahvaltılarına bayılıyorum ya da işte akşam böyle çok güzel leziz bir masa geldiğinde bayılıyorsun değil mi?
Ama hem yiyip hem beynimi kodlayarak nasıl vereceğim?
Kilo verebilirsin işte. Onu söylüyorum işte.
Kaloriyi ne yapacağız? Nasıl yakacağız?
İşte Meral'cığım, her şey kararla. Anladın mı? Sen her bilinçaltına o kodu girebilirsen, yani neden bazı insanlar sürekli yiyip bir şekilde kilo almıyor? Çünkü der ki ya ben yiyorum sorun değil, ben yiyebilirim, kilo da verebilirim diyor. Çünkü o rahatlığı veriyor kendisine. Hücrelerine de onu, hücrelerin hafızası var, onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi bir örnek vereceğim. Ben şu anda bu masadan kalktım değil mi?
Hı. Evet.
Kalktım evet ve oturmaya çalışıyorum.
Hı.
Bak şimdi. Ben oturmaya çalışıyorum. Ben oturdum mu, oturmadım mı? Oturmaya çalışırken ne oluyorum? Hep çalışma durumunda kalıyorum değil mi?
Evet, evet.
Kilo vermeye çalışan bir kişi de hep kilo vermeye çalışıyor.
Peki nasıl bir emir verecek beynine?
Yani işte bütün mesele bu. Ben oturdum mu, oturmadım mı?
Hı.
Yani o zaman ben çalışır durumda olmamam gerekiyor. İşte ben kilo vermeye çalışıyorum. Yani şikayet etmeyi bırakmak gerekiyor. Ya. Çocuk gibi. Kurbandan çıkmak gerekiyor. Yani sürekli şikayet ediyoruz değil mi? Ya işte ben yiyorum da veremiyorum da onu yapıyorum bunu yapıyorum. Sürekli ağlar durumdalar. Ve gerçekten ben de öyleydim. Ta 32 kilo verene kadar. Sürekli şikayet.
32 kilo mu verdin sen?
Evet 32 kilo verdim ben. Ama ben 32 kiloyu diyet yapmadan verdim.
Nasıl verdin?
İnanarak Meral'cim. Eski fotoğraflarımı sen gördün mü?
Yok, anımsayamıyorum, yok.
Yıllar önceki fotoğraflarımı. Ben sana göstereyim. Ekrana çıkarken 44 beden içerisine giremiyordum. Bir liposuction operasyonu geçirdim.
Hı.
Veremedim. Yıllarca diyet yaptım ki en, en ünlü diyetisyenlerin hepsi benim yakın arkadaşlarımdı. Ama ben listeli diyet yapamıyorum.
Hı.
Kimse yapamıyor. Yani bir insana salatalık yoğurt ver, bununla zayıfla de, zayıflar ama sonra tekrar geri alır.
Kalıcı olmuyor işte.
Tekrar geri alırsın. Bu nedir? Yani beyin bedene ve hücrelere komut vermek. Yani çalışır durumdan çıkmak. Nasıl? Ya ben karar verdim, ben kilo verenim ya. Bu kadar basit. Ben bu kararı verdikten sonra birisi getirip de bana baklavaları yedirebilir mi? Yediremez.
Ama sonuçta yine yememeye yönleniyorsun.
Ama şöyle bir şey, yine yememeye yönleniyorsun.
Hani yiyip zayıflamıyorsun.
Hayır, yiyip zayıflamıyorsun ama o kadar iyi biliyor ki hücrelerin senin. Yani mesela diyorsun ki bir dilim yiyorsun, diyorsun ki doydum.
Otokontrolü beyninle sağlamış oluyorsun.
Aynen, aynen, evet.
Doğru mu?
Yani benim bütün bedenimi zihnim yönlendiriyor ve şekillendiriyor.
Zihne bu kodlamayı yaptık. Ben zayıflayacağım dedik ve
Evet. Zayıflayacağım demiyoruz. Zayıflamaya çalışıyorum demiyoruz.
zayıfladım mı?
Hayır.
Net bir komut mu?
Bütün bunları komut şu ya, sadece mesela ben kilo verenim. Kolaylıkla zayıflarım. Bu kadar basit. Ben kolaylıkla kilo veririm. Bu kadar. Buna inanacağız.
Peki şimdi şunu soracağım. Herkes zayıf olmak zorunda mı? Çünkü yani sosyal medyada böyle bir algı var.
Evet.
Herkes böyle sıfır beden. Hatta uygulamalarda hepimiz kendimizi inceltiyoruz, ediyoruz.
Bitti artık onlar, biliyorsun. Yok, öyle bir şey yok.
Zayıf olmak zorunda mıyım?
Hayır. Bunların hepsi yanlış algılar. Biz dergi kapaklarındaki, dergilerdeki işte o photoshoplu kadınları görmekten böyle işte neden biz böyle değiliz diyorlar.
Ha.
Merak etmeyin, onların yanına gittiğinizde selülitli bacakları var. Ya da bir şekilde gerçekten de öyle sandığınız kadar güzel değiller.
Evet.
Hepsi Photoshop. Yani bu yanılgıya düşme. Ben kendimi hangi kiloda iyi hissediyorum? Benim bir elbise, yani bir elbisenin içerisine girmek, bir pantolonun içerisine girmek kendimi mutlu hissettiriyorsa ben zaten o kiloda mutluyum ve iyiyim.
Hı, hı.
İşte onu bedenine öğreteceksin ve sen o kiloda yıllarca kalacaksın Meral'cim. Yani bunu hücrelerine ve bedenine bu kodu girdiğinde, öğrettiğinde yıllarca o kiloda kalabilirsin.
Şimdi çok revaçta olan bir aralıklı oruç var. Gece aç yat. Şu kadar saat aç kal.
Hı hı.
Bu doğru bir şey mi? Yani aç uyumak mı gerekiyor?
Evet.
Gece açlığı bu kadar önemli mi?
O kadar yöntem var ki danışanlarımız üzerinde, binlerce kişi üzerinde denedik.
Hı.
Pek çok uzman açıklıyor. Ben bunun üzerine daha iyi zayıflatan bir yöntem bilmiyorum.
Hı. Hı.
Gerçekten o kadar etkili bir yöntem ki.
Hı.
Sadece şunu söylüyorum. En son saat 5'te yemek yeme olayını kapattığınızda, ama 5'te canınızın istediği her şeyi yiyebilirsiniz.
Hı.
Burada her şey derken çok abartmaktan bahsetmiyorum.
Hı.
Yani sadece doyabileceğiniz ve hoşunuza giden şeyler yiyin. Yani sağlıklı şey. Ve 5'ten sonra sadece sıvıyla beslendiğinde oruç tutmak gibi düşün.
Hı.
Ama burada kahve serbest, çay serbest, bitki çayı serbest, su serbest.
Hı.
Ama mesela süt bile içmiyoruz. Katı şeyler tüketmiyoruz. İnanılmaz kilo veriyorsunuz.
5'ten sonra yemeyeceğiz.
5'ten sonra yemeyeceğiz.
Sıvı alıyoruz sadece.
Sadece sıvı alıyoruz ama ben mesela hiç zorluk çekmiyorum. İlk 3 gün çok zorluk çekiyorlar. Ama ben zaten diyorum ki ya ben kilo verenim. Kolaylıkla da kilo veririm. Bu komutu da bedenime veriyorum dediğinde, karar verdiğinde var, var.
Hı. Böyle danışanlarım var mı bu yöntemle?
Her şeyi denemiş, liposuction yaptırtmış, bütün zayıflamaları denemiş ama bir şekilde kilo veremiyor. Niye? Çünkü inanmıyor.
Siz inanmadan hiç kimseye hiçbir şey yaptıramazsın Meral'cığım. Karar vermeden. Zorlamayla olmaz ki. Sen kendini kandırıyorsun. Kendini de kandırıyorsun. Diyet yapıyorum diye kandırıyorsun. Ya ben diyorum ki danışanlara, ya şımarıklıktan vazgeç. Niye şımarıyorsun? Yani işte açlıktan mı ölüyorsun? Ay ben kilo alıyorum öyledir, onu deniyorum, bunu deniyorum.
Yok.
Ya bir kere zaten aç kalırsan kilo alırsın. Yani herkes şunu söylüyor. Ben iradesiz olduğum için kilo alıyorum. Aç kaldığım, işte aç kalarak işte diyet yapamadığım için kilo alıyorum. Ve herkesin şöyle bir deneyimi var. Mesela bir dönem bir diyet yapmış, bir liste işine yaramış. Gerçekten de vermiş. İşte ben 1900 bilmem ne yazında şöyle kilo vermiştim. Şimdi o diyet listesini tekrar deneyeceğim. Yaz geldi. Ya diyet yok, ortadan kaldırın. Diyet diye bir kelimeyi bile kullanmayın. Siz sadece size uygun yiyecekler var. Sen sana en uygun yiyeceği zaten hücrelerin, vücudun, bedenin biliyor. Yasaklı yiyecek diye bir şey yok. Ama herkes sadece diyor ki işte onu yeme, onu yeme, onu yeme, onu yeme. Ne oluyorsun bir süre sonra?
Kalori hesabı yapmak doğru bir şey mi Meltem?
Hiç doğru bir şey değil. Hiç doğru bir şey değil. Ne yapmanızı tavsiye ediyorum biliyor musun? Mesela o ara öğün, artık bilimsel araştırmaların hepsi, şeker hastaları hariç diyorum, ara öğünü ortadan kaldırdılar. Niye? Çünkü vücut aç kalınca çalışmaya başlıyor. Ne zaman yemek yemelisin biliyor musun? Sinyaller geliyor. Yani şımarıklık yapıp değil.
Miden guruldarsa.
Gerçekten karnın guruldadığında, gerçekten ben acıktım dediğinde, o zaman yediğin yemek bir şekilde zaten yağ dönmüyor. Yani gerçekten acıkmalı, evet, evet, acıkmayı beklemelisin.
İhtiyaç var çünkü yakıt istiyor vücut.
Ve bir de sadece doğal besinleri yemelisin. Yani mesela kapalı gıdaları bırak. Sen sadece evde yaptığın yemekleri ye. Neden dışarıdaki yemekler çok kilo aldırıyor? Salatalar bile o kadar yağlar, soslar aldırır tabii ki.
Tabii.
Ben hep şunu söylüyorum. Evde beslen, sevdiğin yemekleri yanında taşı ve dahası sadece saate göre beslen. Bak, kaloriye göre değil, saate göre beslen ve karar ver. Ya eğer 70 yaşındaki Zeynep teyze, var bizim öyle bir 70 yaşında. Kaç kiloydu? 90 kilodan 11 kilo verdi ya. Kadının kalbi var, diyabeti var, spor yapamıyor, yürüyemiyor. Ya o verebildiyse 11 kiloyu,
Ki metabolizma yavaşlıyor.
hiçbir şekilde diyet yaptıramazsın kadına yani. Kadın zaten hani ama 11 kilo verebildi. Ya o verebildiyse şımarıklığa ne gerek var? Sen de verebilirsin. Herkes verebiliyor. Yani bunun için işte dünyanın en iyi sistemine, en iyi diyetine ihtiyacın yok ki.
Ben mesela kendimde şunu biliyorum. Kahvaltı yaptığım gün iştahımın çok açık olduğunu ve gün boyu yediğimi biliyorum.
İşte.
Kahvaltı yapmadığımda öğlen 2 gibi genelde yemeye çalışırım.
Hı hı.
14'te yediğimle işte birkaç saat idare edip akşam da hafif bir şey yediğimde kilo veriyorum. Fakat kahvaltı yaptığım gün gün boyu yediğimi biliyorum.
İşte demek ki geçerli kural diye bir şey yok. Mesela kimi uzmanlar der ki mutlaka kahvaltı yapacaksın. Kimileri der ki işte yaparsan kilo alırsın. Ben bedenime neyin iyi geldiğini, neyin iyi gelmediğini kendim tespit etmeliyim. Biliyorum.
Ya bir de parmak izi gibi. Herkesin metabolizması, sistemik hastalıkları.
Evet, aynen öyle. Herkesin ayrı. Bir de mesela ben brokoliden nefret ederim. Bana kimse yediremez. Yani belki sebze sevmiyorum. Yani bazı insanlar öyledir. Ya acı çeker.
Et sever.
Ya bir kere şunu sana söyleyeyim mi? Mutsuz verdiğin her kilo sana iki katı geri döner. Mutsuz verdiğin her kiloyu geri alırsın. O yüzden bir kere zaten sadece karar vereceksin. Diyeceksin ki ben kolaylıkla bir kiloyu veririm.